Milyonlarca emekliyi ilgilendiren müjdeli haber geldi. dört bin liralık ikramiyeler bayramdan önce hesaplarda olacak efendim.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Allah'a şükür emekliyim.
Emekli oldum.
Milyonlarca emeklinin gözü kulağı bu haberdeydi. Müjdeli haber bayram öncesi geldi. İkramiyelerin hesaplara yatacağı tarihler netleşti.
İyi, güzel. Yani önce yatması tabii daha güzel olur. Torunlarına aşk olarak verirler.
Emeklilerimizin dört bin lira olan Kurban Bayramı ikramiyelerini yarından itibaren ödemeye başlayacağımızın müjdesini burada sizlerle paylaşmak istiyorum. otuz bir Mayıs dört Haziran tarihleri arasında sırasıyla Bağkur, Emekli Sandığı ve S S K'lı olmak üzere yaklaşık on altı milyonun emeklimize toplam elli yedi virgül dört milyar liralık ikramiye ödemesi yapacağız.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan emekliye Kurban Bayramı ikramiyesinin yatırılacağı tarihi açıkladı.
Sosyal Güvenlik Kurumu bir sürpriz yaparak bayram ikramiyesini hafta içi yerine hafta sonu itibariyle başlayarak ödeme takvimi açıkladı. Bağkurlar ilk ödemeyi alacak. Dolayısıyla otuz bir Mayıs, otuz bir Mayıs Cumartesi günü itibariyle esnaf, sanatkar, şirket ortağı, bütün Bağkur emeklileri, dul ve yetimleri dahil otuz bir Mayıs Cumartesi günü maaşlarında ikramiyeyi görecekler.
Allah razı olsun, sağ olsun verir. Allah bereket versin.
dört bin liralık ikramiyenin ödemesi bayramdan önce otuz bir Mayıs ve dört Haziran tarihleri arasında hesaplara yatırılacak.
S S K emeklileri, emekliler içerisindeki en geniş kesimi oluşturduğundan dolayı iki Haziran'la dört Haziran arasında maaşlar, ikramiyeleri hesaplarına yatacaktır.
E Allah'a şükür ne yapalım, iyi oldu. Bayramdan önce daha iyi olur, torunlara hediye veririz, yani torunları sevindiririz.
Emekli sandığına tabi olan bütün memur emeklileri ve memur emeklilerinin dul ve yetimleri de bir Haziran pazar gününden itibaren ikramiyelerini alacaklar.
Böylece bayram öncesinde ikramiye ödemelerini tamamlamış olacağız. İnşallah bundan sonra da saçlarını ülkemize ve milletimize hizmet yolunda ağartmış emeklilerimizin yanlarında olmayı sürdüreceğiz.
Emekli ve hak sahiplerine toplamda elli yedi virgül dört milyar lira tutarında bayram ikramiyesi ödemesi gerçekleştirilecek.
Çok güzel, yani kurban da kesiyor. Önce yatsa daha iyi olur, hiç olmazsa torunlara verirdik.